Bitlo kripto para platformu sunar. Kripto dünyasının yeni fırsatı. İndirimli arz zamanı geldi. Bitlo Token ön satışı başlıyor. İlk yatırımcılardan olmak için başvurunu yap.
Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Haftanın son işlem gününe geldik. Bugün günlerden cuma, tarihlerimizde on dört Mart, saatlerimiz on kırk beşi gösteriyor. E, altın güzel bir yükseliş yaptı. Altınla hemen başlamak istiyorum. Şu anda iki bin dokuz yüz seksen dört dolar. Nerelere kadar çıktık derseniz eğer iki bin dokuz yüz doksan altı dolara kadar, iki bin dokuz yüz doksan beş dolar diyelim, oraları gördük. Güzel bir yükseliş yaptı. O geçemediği iki bin dokuz yüz kırk altı doları geçmiş oldu. Önemli. Buraya geçmekte e, zorlanıyordu bir süredir. E, dolayısıyla e, yeni zirveler bekleyebiliriz diyebilirim size. Şimdi gümüşte de aynı hareketi gördük. Gümüş aslında baktım şöyle bir yılbaşından bu yana altından yüzde iki üç daha fazla getiri sağlamış. Orada da otuz üç nokta doksan iki dolar gelmiş durumdayız ons tarafında. E, artık yani şöyle söyleyeyim, hani belki buralarda biraz zorlanacak ama beklediğimiz seviye otuz dört nokta seksen beşi geçmesi. Orayı geçerse zaten kırk dolarları bekliyor olacağız. Gümüşün bu sene daha iyi performans göstereceğinden bahsetmiştik ki aslında yılbaşından beri e, hani normalde böyle e, çok iniş çıkışlı, çok testereli e, bir e, emtia ama yılbaşından beri gerçekten grafiği de hemen hemen hiç bozulma olmadı. Yani o yükselişini hep korudu, yükseliş trendini. Altınla beraber neredeyse hareket etti e, ve altından biraz daha iyi getirdi. Şimdi e, mesela dün bakıyoruz genel anlamda Amerika borsaları kırmızıydı. Satış vardı. Artık hani oralarda resim netleşmeden çok buraya e, şu an pozitif hala bakmadığımı e, belirtmiştim. E, ve o resim aslında iyi gelen verilere rağmen netleşmiyor. E, aynı keza kriptolarda da aynı durum var ama Bitcoin'de çıkamıyoruz ama yerinde de sayıyor gibi bir durum var. E, hemen hemen bakalım şimdi seksen iki bin dolardayız. Ethereum bin sekiz yüz doksan dört dolarda, çok fazla bir değişim olmadı. Hani buralarda böyle e, ne diyelim hani aşağı inmemek için direnen bir kripto görüyoruz. Şimdi dönüyorum. Neden bir ayrışma oldu dikkat ederseniz? Şimdi bu hafta içerisinde e, Amerika enflasyonu geldi, e, düşük geldi. Yani düşen bir enflasyon e, görüyoruz. Biraz piyasaya az buçuk yaradı o gün ama dün üretici fiyat endeksi geldi, sıfır geldi. Yani beklentinin de çok çok altında geldi. Bu da iyi aslında. Bu da piyasalar için gayet güzel. Burada da bir sorun yok. Normalde E, bir önceki gün Amerika enflasyonundan sonra gelen o yükselişin devam etmesi gerekir, öyle değil mi? E, çünkü F E D faizleri indirecek, e, her şey yolunda, işte enflasyon yükselmiyor o zaman Amerika'da e, diye bakılabilir ama hiç de öyle olmuyor. Ciddi bir ayrışma var şu anda. Şimdi bu ayrışmanın sebebi arkadaşlar, veriler iyi gelse bile düne hemen gidip bakıyoruz, Trump'ın etkisi var. Yani e, piyasalarda bu altının ayrışması pozitif olarak altın ve gümüşün ayrışması. E, bunun yanında e, hem kriptolarda özellikle Amerika'ların derinleştiğini görüyoruz. Burada neden bir ayrışma var? Tabii ki Trump'a gidiyoruz. Trump e, dün tekrar tarifelerle ilgili konuşma yaptı. Yani veri iyi gelse bile bir bakıyoruz Trump'tan bir konuşma ve piyasaları alt üst ediyor. Avrupa Birliği ile ilgili konuştu. Avrupa'dan ithal edilen alkollü içeceklere yüzde iki yüz e, gümrük tarifesi uygulayacağı tehdidinde bulundu. Yine e, bu yürürlüğe giren çelik ve alüminyum tarifeleriyle ilgili iki Nisan'da devreye alınacak. Buradan e, geri dönüş, geri adım atmayacağını e, açıkladı. E, şimdi böyle olunca küresel tarafta ticaret savaşları kızışıyor ve güvenli liman altın. Dolayısıyla e, riskli piyasalarda satış, e, güvenli liman altına da alım geldi. E, yani durum aslında bundan ibaret. Şu anda gördüğünüz gibi verilerin önüne geçmiş bir e, durum söz konusu. Güvenli liman altın ve güvenli liman e, Amerikan tahvilleri e, daha çok ön plana çıkıyor. Oralarda da çünkü bir düşüş var Amerikan tahvili tarafında. Dün e, Lagarde'ın konuşması oldu. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde ticaret savaşı uyarısında bulundu ve bunun dünyaya, Amerika'ya ve dünyaya çok büyük bir zarar vereceğini söyledi. Eğer bu şekilde giderse ticarette çok büyük bir darbe olacak. E, gerçekten bir ticaret savaşına giriyorsak bunun çok ciddi sonuçları olacak. E, ve bu dünya genelinde büyümeyi e, etkileyecek ve fiyatları etkileyecek dedi. Özellikle Amerika'da duruma dikkat çekti. Son derece dikkatli olmamız gerekiyor dedi. Bu uzun süredir görmediğimiz bir belirsizlik yaratıyor aynı zamanda dedi. E, ve bunun durumunda çok büyük riskleri var dedi. Yani küresel tarafa baktığınız zaman Trump'ın bu tarife etkilerinin çok negatif e, taraflarını görüyoruz. Özellikle Amerika borsalarına bu negatif yansıyor. Şimdi Amerika borsalarında durum zaten biliyorsunuz, hani e, ben buraya çok hani uzun zamandır olumlu bakmadığımdan bahsediyordum. Düşündüğüm gibi burası e, aşağıya doğru gidiyor. E, hani bir toparlanma gelirse zaten bunu sizlerle buradan paylaşacağım ama şu an endeksler tarafına baktığımız zaman iki yüz günlük ortalamada ortalamanın altına gelmiş durumda ve bir e, artık bir ayı piyasası çok yakın e, gibi duruyor. Yine de e, bir umut, belki e, Trump geri adım atar, belki iyi bir şeyler olur, e, belki belki bilmiyorum, yani riskler e, öngörülebilir şekilde azalırsa e, buradan belki bir çıkış olur, olur. Ama şu an resimde böyle bir şey görmüyoruz. Dolayısıyla Amerika borsaları tarafına özellikle E, durum netleştikten sonra, büyük resim ortaya çıktan, çıktıktan sonra ancak e, pozitif yönde grafikler yukarı doğru çıkarsa buraya pozitif bakacağım. Bunu da söylemiş olayım, tekrar edeyim. Bütün yayınlarda söylüyorum ama tekrar etmekte fayda var. Diğer taraftan kripto tarafında e, evet burası belli bir yerde takıldı. E, çıkmıyor, gitmiyor yukarı ama aşağıya da inmiyor. Epey zamandır böyle Bitcoin'de birkaç gündür özellikle seksen iki bin dolar seviyelerini görüyoruz. Ethereum iki bin doların altına geldi, orada bir takıldı. Yani oraya bir kal geldi. E, bu hem iyi hem kötü. E, çünkü bir kere bu tarifelerden, e, resesyon endişelerinden e, burası da olumsuz anlamda etkileniyor. Bir iştah yok. Yani ciddi anlamda bir para girişi olması lazım. Buranın yükselmesi gerekiyor ama riskli e, görüldüğü için burada da bir hareket yok. E, düşüş trendi devam ediyor. E, dolayısıyla hani düşüş trendi devam ederken ve riskler devam ederken şu anda grafikler de bize bekle diyor. Bekle, en azından bir yukarı dönüşü görelim diyor. E, dolayısıyla hem grafiklerde negatif alandayız. Oradan bir olumlu sinyal e, gelmiş durumda değil. E, yukarı gidemeyen bir şey aşağıya düşmeye mahkumdur. Yukarı gidecek gücü bulamazsa tekrar buradan aşağılara salabilir e, Bitcoin. Çünkü aşağılarda e, konuştuğumuz seviyeler var. İşte bir yetmiş beş yetmiş altı bin dolar var, yetmiş iki yetmiş üç bin dolarlar var. yetmiş bin dolarların altını bile telaffuz edenler var ama ben o kadar inmiyorum. E, bunu tabii ki izleyeceğiz, göreceğiz ama şunu unutmayalım ki düşüş trendinde olan e, bir durumdayız. Hani mal almak için e, risk alıyorsunuz anlamına geliyor. Yani hani ben girerim, döneceğine inanıyorum. E, hikaye güzel, e, önü açık. E, Amerika buraya işte yatırım yap, yapıyor. İşte e, stratejik rezerv olarak buranın, burayla ilgili kararnameler imzalandı. Bitcoin'le ilgili E T F'ler var. Dolayısıyla ben bunun önünü açık görüyorum. Burada da riski alıyorum diyorsanız o tamamen size kalmış bir şey. Ama ben risk almak istemiyorum diyenler için mutlaka e, aşağıdan çıkışı görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Altlara hiç değinmiyorum bile. Çünkü hala Bitcoin'i izliyoruz. Şu e, yani dominans hala oldukça e, yüksek, e, öyle söyleyeyim. Şimdi durum böyle. E, ben de hikaye güzel bir hikaye var diyorum ama kripto tarafında düşüş trendinde olduğumuzda unutmayalım. Yani piyasalar çünkü al gülüm ver gülüm buralardan iyi para kazanıyorlar. Şu anda e, altın ve gümüşün durumu aynen bizim de ifade ettiğim gibi, benim de ifade ettiğim gibi, yani ons tarafında ya da gram altın tarafında yükselişler devam edecek. E, orta uzun vadede hiçbir sıkıntı yok. Zaten her aşağı düşüşte buralar alım fırsatı e, diye de söylüyorum. E, işte gördüğümüz gibi küresel taraftaki riskler burayı beslemeye devam ediyor. Rusya-Ukrayna barışı da hala netleşmediği için e, şu an dünyada Amerika, Trump'ın tarifeleri bir numarada. Yani en büyük etkiyi piyasalara bunun gösterdiğini söyleyebilirim. E, ve tabii ki bu durum Amerika borsalarının bu kadar sert düzeltmeye girmiş olması, zaten burası şişkindi. Zaten geçen sene gereksiz bir büyüme olmuştu burada. Bu birinci neden. İkinci neden e, bu tarifeler burada resesyonu e, olacağını, yani büyüme anlamında e, korkular var. Resesyon endişeleri çok yüksek. Dolayısıyla da çok ciddi bir e, düzeltmenin içerisinde Amerika borsaları artık buradan e, bir ayı piyasasına e, bağladı bile diyebiliriz. E, aslında tek tek hisselere baktığımız zaman, ama yine de endeks tarafında e, evet artık ayı piyasasındayız diyebileceğimiz neredeyse noktaya gelmiş durumdayız. Ama biraz daha hadi görelim, emin olalım, şu Mart ayında şu F E D'de toplantısını yapsın diyelim. Durum bu tarafta böyle arkadaşlar. Hadi gelin içeri bakalım. Şimdi içeride bizim borsamız, borsa güzel. E, dün güzel bir kapanış yaptık. Bugün de on bin yedi yüzlerin üstündeyiz. E, iyi gidiyoruz. Dün Tansel'le e, akşam canlı yayında konuştuk. on bin altı yüz yetmiş burada önemli bir direnç. E, on bin altı yüz yetmişin üstünde kaldığımız sürece yön yukarı. Yani bakın hani borsada e, beklentim benim zaten e, yukarı gideceği yönünde. Yani iki bin yirmi beş hikayesi daha iyi bir hikaye diye hep e, konuştuk. Aynı şekilde düşüncemi koruyorum yine. Yalnız kısa vadede tabii ki e, güzel yükseldik. Hızlı yükselişin arkasından mutlaka bir düzeltme, mutlaka bir kar satışı geliyor. İşte o dirençlerden bir tanesine yakınız şu anda. on bin altı yüz yetmiş üstündeyiz. Bugün de bu rakamın üstünde kapanış yaparsak eğer, o zaman bir kar satışı, bir düzeltme olmadan on bir binleri görme ihtimalimiz var. Yani bu rakamın, bu endeksin bu seviyenin üstünde kalması lazım. Hemen hemen e, baktığımda birçok sektör, bazı e, sektör ve hisseler daha doğrusu iyi gidiyor. Güzel, işte borsa böyle bir yer. E, gittiği zaman arka arkaya yakalayamıyorsunuz. Hani e, vakti zamanında pozisyon almadığınız zaman e, alım için gecikmiş oluyorsunuz bir anlamda. E, çünkü e, çok hızlı gidiyor yani gittiği zaman. E, güzel yükseldik. E, genel olarak hala aslında birçok hissede e, şeyiz, yani yavaş gidiyor. İstenilen performansı vermiyor ama birçok hisse e, de güzel şu anda yükseldiği için e, iyi gitti. E, başta bankacılık olmak üzere holdingler iyi gitti. E, ondan sonra e, ulaşım fena değil şu anda gidiyor. E, tabii ki işte e, savunma tarafı Aselsan filan e, iyi e, durumda, iyi gitti oralar. E, Yani işte sanayi tarafındaki şeyler iyi gitti. Yani iyi, yani toparlandı. Mesela Tüpraş bayağı diplerden de orada da bir toparlanma olduğunu görürüz. Hala tarihi zirvelerden uzak. Bu arada mesela Tüpraş özelinde söylemek gerekiyorsa takibimde olan hisselerden bir tanesi olduğu için söylüyorum ama neticede burada görüyoruz ki güzel, yani daha iyi bir hikaye var, iki bin yirmi dörtten daha iyi bir hikaye. Ee, ben iyi olacağını, iki bin yirmi beşin devamında da yeni zirveler göreceğimizi düşünüyorum ama kısa vadede her şeyde hazırlıklı olmak gerekiyor. Düşüşler normal, kar satışları normal, e, olası bir siyasi e, tarafta e, önemli bir açıklama gelmezse, ortalığı karıştıracak bir durum olmazsa, eğer öyle bir şey yapmazlarsa daha iyiyiz, <laughs> öyle söyleyeyim. E, böyle yani durum burada böyle. Bu arada e, hemen dolar T L'ye bakalım. otuz altı nokta altmış sekiz de şu anda euro dolar paritesi de bir nokta sıfır seksen dörtte. Arkadaşlar böyle bir dolarizasyonda bir e, artış var. E, şöyle bir bakınca orada dolarizasyon hemen söyleyeyim size. Mesela e, kredilerde e, dolarizasyon eğiliminde bayağı bir artış olmuş. yedi Mart haftasında beş milyar dolarlık bir artış olmuş. Döviz kredilerinde, ne demek istiyorum? Döviz kredisi çekilmiş. Ya bu aynı zamanda çok da büyük bir risk aslına bakarsanız. Çünkü e, yani işte kredi maliyetinden kaçmak için döviz zaten yerinde sayıyor diye dövize geçilmiş. yüz yetmiş dokuz nokta dört milyar e, dolar şu anda yüz yetmiş dörtten yüz yetmiş dokuza çıkmış. Ya bu tabii bir anlamda çok da risk, çünkü olası bir e, devalüasyon riskinde e, şu anda bu riski de alıyorlar gördüğüm kadarıyla. Bu da aynı zamanda aslında kullananlar için çok önemli bir risk. Bana göre büyük bir risk. Ben şahsen e, kullanmam. E, yani hani şey yapıyor olsaydım ama belli ki ihtiyaçtan dolayı, e, maliyetlerden dolayı kullanmayı tercih etmişler bu son dönemde. E, onu da e, bilemiyorum. Böyle bir durum olmuş. Ticari krediler mesela, ticari krediler son dokuz ayın zirvesine çıkmış B D D K verilerine göre e, çok ciddi bir yükseliş orada da görüyoruz. Yaklaşık yedi Mart haftasında iki yüz üç milyar yüz yirmi iki milyon lira artmış. on altı trilyon sekiz yüz elli yedi milyar beş yüz elli iki milyon liradan, rakamlar kafanızı karıştırmasın ama on yedi trilyon altmış milyar altı yüz yetmiş dört milyona çıkmış. Ticari kredilerde e, ciddi bir artış var. Yani bu tüketici kredisi değil, mesela ticari kredi, e, yani ticaret yapan insanlar, e, esnafı, e, kurumlar, şirketler e, ihtiyaçlarını mecburen finans erişiminde problem yaşıyorlar. Öyle ya da böyle. Hem bakın döviz tarafında kullanım var, hem ticari tarafta e, T L olarak kullanım var. Bu da aslında bir finansman ihtiyacı olduğunu bize gösteriyor.
Diğer taraftan e, dolarizasyonun hani arttığını gösteren e, bir işaret. Yılbaşından bu yana döviz mevduat hesapları, yani döviz tevdiat hesaplarında bir artış var. Yani bir dövize gidiş var. E, yedi milyar doları aşmış. Yurt içi yerleşiklerin döviz tevdiat hesapları e, son dönemde iki buçuk milyar dolar e, artmış durumda. Şöyle bir koyalım şunu. Evet, iki buçuk milyar dolar olmuş daha doğrusu. E, yedi nokta dört milyar dolarlık bir artış var. Burada çok ciddi bir artış var. Döviz tevdiat hesaplarına doğru bir gidiş var. Mesela hemen şeye bakıyorum. E, K K M'den de çıkış e, var ama azalmış. Yani yavaşlama var K K M'de de. İşte burada faiz indirimiyle beraber aslında yine de döviz riskini almaya, e, dövize doğru bir gidişin de olduğunu e, söyleyebiliriz. Yani hani burada bir pozisyonlanma var mı? Var. Hani böyle dövizciler vardır ya, dövizciler derken hani dolarcılar, e, hani bir olası bir devalüasyon riskine karşı e, böyle pozisyon aldığını, burada bir artış olduğunu, risk olarak görüldüğünü gösteriyor. E, şimdi tüketici tarafına baktığımız zaman hani kartlı kullanımlarda, kredi kartı kullanımlarda birazcık da olsa bir böyle yavaşlama derken biraz soğuma var. Çok büyük değil ama biraz soğuma olmuş. E, bunun bence sebebi artık kartlar doyum noktasında. Taksitler çok düşük. E, dolayısıyla hani para yok. E, kartlar dolu. E, bu da biraz soğumaya yol açmış e, durumda, öyle görünüyor. Ama diğer taraftan da Merkez Bankası'nın rezervlerine bakıyoruz. Burada rezervlerde hala daha bir artış söz konusu. Yani bir miktar daha arttığını görüyoruz. yüz altmış dokuz nokta yüz altmış dokuz nokta dokuz milyar dolar şu anda rezervlerdeki e, rezervlerin durumu, öyle söyleyelim. E, şimdi yabancılara şöyle baktığımızda hani son bu e, Mart ayında şöyle bir durum gerçekleşmiş. Yabancı Mart'a, yabancılar Mart'ta borsaya girmişler arkadaşlar. E, tahvilden çıkmışlar, tahvil satarak borsaya girmişler. Hemen rakamları sizlerle paylaşayım. E, Mart ayına, Mart ayında iki yüz on altı milyon dolarlık hisse almışlar. E, tahvil tarafında da e, yedi Mart haftasında yüz elli dokuz milyon dolarlık tahvil satmışlar. Yani yüz elli dokuz milyon dolarlık tahvil satıp biraz bunun üstünde iki yüz on altı milyon dolarlık da borsaya girmişler, hisse almışlar. İşte hep kademe kademe e, faiz indirimleri kademe kademe devam ederken e, girişler de aslında kademe kademe bu tarafa doğru e, kayıyor. Yani borsaya doğru yabancının da az da olsa bu alımı göstermesi en azından bir işaret, bir mesaj olarak bunu buradan kabul edebiliriz e, arkadaşlar. Çünkü faiz indirimi var. E, önümüzdeki dönem faiz indirimi Nisan ayında yeni bir faiz indirimi de bekliyoruz. Dolayısıyla da e, hem E, bizdeki yurt içinden çıkışlar e, olanlar e, dövize gidiyor. Belki bir miktar borsaya gidiyor. Öyle de söyleyebiliriz. E, altına gidiyor ama hala mevduat tarafında yurt içi yerleşiklerin parası olduğunu düşünüyorum. Hala çünkü yüzde kırkların üstünde kırk ikiler e, görüyorum. Yani bana da teklif geliyor mesela, işte gelin işte kırk iki gün, şey yüzde kırk iki bağlayın falan diye. Hala daha orayı sonuna kadar kullananlar var. E, ama görüyoruz ki yabancı burada böyle bir hamle yapmış. Döviz tabii, döviz çok önemli. Yani döviz nereye kadar böyle gidecek? Yani e, hala daha e, enflasyonun altında nereye kadar tutulacak? Faiz indirimleri de var, carry trade paraları var. İşte bunlar çıkış yapacaklar öyle ya da böyle. E, burada tabii ki bir noktadan itibaren e, genel itibariyle bir yükseliş, bir devalüasyon beklentisinin olduğunu söylemek yanlış olmaz. Zaten bu kur politikası çok sürdürülebilir değil. E, artık ben etrafımdan yurt dışına yerleşeceğim, yurt dışına gideceğim, çocuğumu alacağım. Gidenler var, gitmeyi düşünenler var, geçinemeyenler yurt dışında geçinmek için gidiyorlar. Yani nasıl bir ülke haline geldik düşünün. E, Türkiye'de geçinemiyorsunuz ama Avrupa'da geçinebiliyorsunuz. Daha dün akşam İspanya'dan gelen işte bir arkadaşımla muhabbet ettik. E, yani fiyatlar filan e, inanılmaz, inanılmaz. Yani bizimle hiç alakası yok. E, her türlü alışveriş. Yani gelmeden işte dolabı doldurdum, harcadım toplam parayı yirmi yedi euro diyor e, filan. Hani e, etini butunu her şeyini almama rağmen diyor. Yani e, deli gibi insanlar yurt dışına nasıl yerleşirim? Tabii hali vakti olanlar, öyle böyle olanlar bunun hesabını yapıyor. Gidenler de oldukça mutlu. Yani bu kur politikası daha nereye kadar bu kadar e, devam edebilir? E, ve niye bunu yapıyoruz? E, yani niye bunu yapıyoruz? E, kendi paramız, yabancılara bu kadar çok yüksek faiz e, veriyoruz. E, bu da geliyor bizi etkiliyor, bütçe açıklarımıza sebep oluyor. Ekstra enflasyona sebep. Bir zarar veriyor. Yani bu enflasyon da çünkü pardon bu yüksek faiz de bizden çıkıyor yani neticede. Ama şu kur politikası diğer taraftan hem yurt dışından gelene bu kadar faiz veriyorsunuz. Dünyada olmayan bir faiz veriyoruz. Hem de diğer taraftan e, dünyanın en pahalı memleketi haline geldik ve paramız yurt dışına gidiyor. İnsanlar yani hiçbir yere Avrupa'ya gidemiyorlarsa da gideyim Bali'ye falan yerleşim kafasına gelmiş durumdalar. Yani hiç sürdürülebilir bir şey değil. Bir noktadan itibaren buraya kendileri isteyerek veya istemeyerek izin verilecek diye düşünüyorum. Ama o nokta ne zaman, onu kestirmek gerçekten çok zor. Faiz indirimleriyle çok yaklaşmış olabiliriz, onu söyleyeyim. Göreceğiz, zaman gösterecek. Dediğim gibi çok sürdürülebilir bir durum değil aynı zamanda. Evet, yine yirmi bir dakika konuşmuşuz. Ee, güzel bir hafta sonu diliyorum herkese. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bitlo seninle Bitlo.